Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'u nasıl açıyoruz onu gösteriyorum. Öncelikle eğer telefondaysanız Google'ı açıp öncelikle Aptoide yazıyorsunuz. Sonra çıkan bu siteye girip sağ üstten uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulamayı indirdikten sonra uygulamayı açıp arama yerine Roblox yazıyorsunuz. Ve bunu indiriyorsunuz. Yani Roblox'u. Sonrasında Play Store'u açıp buraya Warp yazıyorsunuz. Ve bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra uygulamayı açıp bu düğmeye bastığınızda otomatik ben internetiniz dizleniyor ve Roblox'a girebiliyorsunuz. Eğer bilgisayardaysanız de direkt açar açmaz buraya Warp yazıp sitesine girip buradan bilgisayarınızın türünü seçiyorsunuz. İndirdikten sonra turuyorsunuz ve sonrasında turduktan sonra arama çubuğuna delip uygulamanın ismini yazıyorsunuz. Yani Warp yazıyorsunuz. Uygulamayı açtıktan sonra hiçbir şey olmuyor. Şu alt çubuğa girip buradan bu bulut simgesine benzeyen şeyi buluyoruz ve sağ tıklıyoruz. Sonra buradaki düğmeye basıyoruz. Bastıktan sonra ise biraz bekliyoruz. Ve bu mesaj geliyor. Bu mesaj geldikten sonra Roblox'un sitesine giriyoruz. Ve buradan herhangi bir oyuna tıklıyoruz. Sonra buradan mesela oyun oynamaya tıklıyoruz. Ve buradan buradaki sizde bu çıkıyor. Buradan Roblox indir ve yükleye basıp oyunu indiriyorsunuz. Bu kadar basit. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.